Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Wilson'un evinden çıkan eşyaların beğendiğimizle evimizi düzenleyeceğiz, dizayn edeceğiz. Bir tane televizyon varmış arkadaşlar. Bunu alalım. Şuradan yataktan izleyiz. Yatağa böyle yattığımızda izleriz buradan. Şunu şöyle koyalım hemen. Bu birazcık yeni nesil televizyon tarzı. Alt katta yani şurada eski nesil, baksanıza tuşlu muşlu şeyli. Şimdi arkadaşlar şu gramofonları alalım. Odamıza koyalım. Evet, sırada Wilson'un korkunç kovalama müziğini ve büyütme müziğini dinleyiz. Bunları da şu şekilde şuraya koyalım. Hemen şuraya gidelim arkadaşlar. Böyle ne yapabiliriz? Mesela şu televizyonu ve kumandasını da alalım. Bunu da şuraya koyalım. Koyalım şöyle. Ama koyamıyoruz bu dolap. Bu dolaptan dolayı koyamıyoruz maalesef ki. Şöyle şu köşeye koyulur bence. Şu eşyalarımızı Wilson'un evinden çıkan şu eşyaların yanına fırlatalım. Ya da şunu alalım. Bunu koyarız geri. Vazo şuraya koyalım. Şu bardağı şunu aldık. Şu bardağı şuraya. Şu makineyi de şuraya koyalım. Televizyonda şöyle şuraya. Şu şekilde şuraya koyuyoruz, geri düşüyor. Uca koyabiliyoruz sadece. Burası da olmuyor. Burada bizim evde de çok fazla bu dolaptan var maalesef ki. Zıplamıyor buradayken de. Zıplasa koyacağım. Zıplayınca hemen itekliyor o taraf. Ne oldu ya? O televizyonu atacağım ben. Kumandayı kullanıyoruz. O televizyonlar yiyor o televizyon. Kapatın şu televizyonu. Wilson'un televizyondan da bu bekleniyor yani. Ben de bu televizyonu ve bu kumandayı bu televizyon olarak kullanayım yani ne olur. Aynı televizyon.
Şimdi arkadaşlar Wilson'un evine gidelim bakalım. Evimize süs olarak alabileceğimiz bir şeyleri var mıymış? Bir şuraya bakalım şöyle. Çiçek. Bir tane radyo. Alalım. Şuradan iki tane de bardak alalım. Bunları evimizde süs olarak kullanırız. Hemen şöyle koşalım. Şu bardaklarımızı şöyle şuraya koyalım. Vazoyu da şuraya. Sonra radyoyu da şöyle bulaşık yıkanırken dinlenir. Şuraya koyacağız ama bunu da ters koymamız gerekiyor. Televizyon gibi. Tamam, koyduk. Kapa şunu. Böyle oldu. Hemen şöyle gidelim, başka eşya bakalım. Bir şeyler var mıymış? Ne oluyor abi? Benim şansım da bu kadar. Araba çarpsın istedim. Ya yanımdan 1 milyon tane araba geçti. Bir tane bile çarpmaz mı ya? Sıyırmakla bile kalmadı yani. Öyle bir anda sertçe geçiverdi. Ama hala çarpmaz. Şunu da alalım. Ters duyuyor. Dökülmüştü içinde ama olsun. Açabildiğimiz çekmecelere falan da bakalım. Ha bak, şu tavayı da alırız. Şöyle farklı tip bir tane de çaydanlığımız olsun. Sonracığıma şöyle gelelim. Süt. Süt alalım. Yapıştırıcı aslında. Şöyle patlatalım. Mutfağımıza da bunları koyalım arkadaşlar. Hemen koyalım. Şöyle hemen şunları da koyalım. Şunu şuraya koyarız. Bu tavadan bizde de varmış. Açabildiğimiz dolap mesai var mı? Yok. Wilson'un evinde açabiliyoruz. Burada açamıyoruz.
Ben de bunları dolaba koyayım yani. Bekletecek bir yer lazım bana. Bunlar orada. Bunlar şu şekilde orada kalıversin. Birazcık soğuk donarlar ama yapacak bir şey yok. Şimdi Wilson'un yatak odasına gidiyoruz. Arkadaşlar şu koltuğu açalım. Şu kapıyı yani. Şimdi ne alabiliriz? Karanlık olursa değil Wilson'un el feneri. Hack boy. Hack nasıl yapılıyor anlatıyor galiba. Çalar saat. Aha, bir tane daha televizyon kumandası işimize yarar. Yatak odasında, mutfak şeydeki televizyona takarız. Bunda yatak odasında bir tane daha televizyonumuz var. Şöyle şimdi bu eşyaları da hemen yatak odamıza koyalım. Şimdi bir çalar saat. Wilson sen benim evde mi uyudun? Nereden geliyorsun öyle? Çalar saati şöyle çapraz şekilde şuraya koyalım. Televizyon kumandası. Şu televizyonu izlemek için kullanılır. Şimdi gelelim. Buraya çıkalım. Şuraya el feneri. Burada bir tane el fenerimiz de olsun. Sonra şuraya bir tane bilgisayar hack nasıl hacklenir kitabı. Şu kitaplarımızı da alalım. Bu bilgisayar nasıl hacklenir kitabının yanına şöyle koyalım. Şimdi şöyle gelelim. Neye yapsak, ne yapsak. Şimdi bir nereye bir şeyler alalım. Oturma odasına alalım. Ama Wilson peşimizde. Takip et yavrum, takip et. Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Kova işime yaramayacak ama alayım. Wilson oyalıyor en azından. Wilson'u şey yaptık arkadaşlar. Hemen orada o yürüye yürüye yavaş yavaş geliyorken biz de şöyle hızlıca koşalım.
O yavaş yavaş dönüyorken hemen şöyle diyelim alabileceğimiz şeyler. Artı bir televizyon kumandası. Yedek el feneri. Dürbün. Bir son şimdi gelecek, o yüzden bir yedek tutkalı atalım. Bir son şey giydiği zaman da şöyle kaçalım. Tamam, şimdi salon içinde birazcık eşyamız oldu. Şöyle açabiliyor muyuz? Şunları açabiliyor muyuz? Yok. Şunları açabiliyor muyuz? Bu dolabı açabiliyoruz bari. Yedek şeyi şuraya. Dürbünü de şuraya. Bu televizyonumuzun kumandası var mı? Var. Diğer televizyonumuzun kumandası var mıydı? Bunun da var. O zaman biz de bunu da kullanıyoruz. Arkadaşlar televizyon bitmiyor artık bizim evde. Tüm odalara koyuyorum. Bir mutfağa koyamadım yani. Arkadaşlar evimiz gördüğünüz gibi şu şekilde oldu. Burada kitaplarımız var. Bir saniye. Şu tabloları da kaldıralım. Böyle tablo sevmiyorum pek. Şu saat çalışmıyor. Bu saat çalışmıyor arkadaşlar. O yüzden bu saati de ve tabloları da şöyle şuraya atalım. Saat nerede? Burada. Şunu da şöyle atalım, kaybolmasın. Duvarla birleşiyor zaten rengi. Arkadaşlar evimizin düzeni şöyle oldu. Şunları da son şuraya koyalım ve evimizin bitmiş haline bakalım. Ve arkadaşlar evimizin yeni düzeni böyle oldu. Burada bir böyle çim biçme makinemiz var. Burası böyle ön bahçemiz boş. Şu şöyle çöpleğimiz neredeyse yok. Şu olanları da şöyle içine koyalım. Ağzı dolu çöpün, o yüzden şuraya atacağım. Şurada kalıverecek. Sonra bakın bu da çim biçme makinemiz. Burada genellikle kullanacağımız eşyalarımız. Burada böyle masamız, yeşil anahtarımız.
Sonra burası böyle. Burada bu cihazımız, bu vazomuz. Burada mıknatısımız, ışığımız. Sonra burada yedek durumda için el feneri. Yani şey durumda için elektrik kesilmesi falan diye el feneri. Sonra burada böyle mutfak eşyalarımız. İki tane aynı çaydanlık ve bir tane de böyle şeyimiz. İki tane su içme bardağımız. Bir tane vazomuz. Böyle bir tane bisküvimiz ve bir tane radyomuz. Sonra burada tabaklarımız. Burada bu. Şu tablomuzu da atalım. Yemek soframız böyle. Burası böyle. Burası zaten Wilson'un eşyalarını buraya atıyoruz. O yüzden şimdi oraya göz bir şey olmayacak. Buraya da kartonlarımızı burada biriktiriyoruz. Burası böyle. Zaten normalden tek farkı bu televizyon. Sonra burası. Burası böyle. Burada bir tane televizyonumuz. İki tane böyle cihazımız var. Sonra burada böyle şeylerimiz, kitaplarımız. Burada da böyle çalar saatimiz. Sonra televizyon kumandamız. Burada ışığımız var. Burada televizyonumuz. Sonra burada el fenerimiz. Burada iki tane normal kitap ve bir tane de bilgisayar nasıl hacklenir kitabı. Arkadaşlar evimiz böyle oldu. Beğendiyseniz yorumlara 3 yazın. Eğer beğenmediyseniz ise de yorumlara 2 yazın. Ve nereyi değiştirirsem iyi olur. Bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.